Devrilen tır otoyolu kapattı, kilometrelerce araç kuyruğu oluştu.
Bizim araba geçer la.
Kaza sabah erken saatlerde Gaziantep-Şanlıurfa otoyolunun 25. kilometresinde meydana geldi. Gaziantep'ten Şanlıurfa istikametine doğru seyir halinde olan bir tır sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Bununla birlikte tır önce yola savruldu, sonra da devrildi. Kaza sonucu sürücü yaralanırken yol trafiği tamamen kapandı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri ilk müdahale yaptıktan sonra sürücü hastaneye kaldırıldı. Öte yandan devrilen tırın yolu trafiğe tamamen kapatması sonrası Gaziantep-Şanlıurfa istikametinde kilometrelerce araç kuyruğu oluştu. Tahıl yüklü tır ekiplerin çalışmasıyla otoyoldan kaldırıldı.
Yavuz emmi geçebilir.